Zamanın birinde iki tane kız kardeş varmış. Bu kız kardeşlerin ikisi de çok zekiymiş. Etrafındaki ve okuldaki tüm bilgi onlara yetmez olmuş. Bir gün anneleri onları dağdaki bilge bir adama götürmeye karar vermiş. Kızlar bilge adamla bir süre çok mutlu olmuşlar ama sonra sıkılmaya başlamışlar. Bilgenin bilemeyeceği bir soru bulmamız lazım diye düşünmüşler. Kızlardan biri buldum diye sevinmiş. İki elimin arasına bir kelebek koyacağım ve bilge adama soracağım. Avucumun içinde bir kelebek var. Canlı mı, ölü mü? Ölü derse kelebeği bırakacağım, canlı derse avucumu hafifçe bastıracağım. Her ne derse desin cevabı bilemeyecek demiş. Kızlardan birisi kapalı tuttuğu ellerini bilgeye doğru uzatmış ve sormuş. Avucumun içinde bir kelebek var. Canlı mı, ölü mü? Bilge adam cevap vermeden önce uzun süre kızın gözlerine bakmış ve cevaplamış. Senin elinde kızım, senin elinde. Canlı kalması da senin elinde, ölü olması da. Şimdi bakın hayatınıza ve mutluluğunuza. Nerede mi? Açın avucunuzu, sizin ellerinizde. Tam avucunuzun içinde. Hayat akarken iyi veya kötü, güzel veya çirkin, doğru veya yanlış, mutluluk veya hüzün senin elinde. Bir Portekiz atasözü der ki, yaşadıkça yaşlanmazsınız, yaşamadıkça yaşlanırsınız. Aracının direksiyonuna geçip kiliseye gitmek üzere yola koyulan rahip, yolda yürümekte olan bir rahibeye rastlar. Aracını durdurur ve kiliseye kadar onunla gelmek isteyip istemediğini sorar. Kadın arabaya biner ve bacak bacak üstüne attığında bacaklarının güzelliği ortaya çıkar. Rahibin gözü kayar ve bakayım derken kısa bir süre için aracın kontrolünü kaybeder. Aracı tekrar kontrol altına aldıktan sonra sağ elini rahibenin bacağı üstüne koyar. Rahibe ona bakar ve şöyle der. Rahip, yüz yirmi dokuzuncu kuralı hatırlıyor musunuz? Utançtan kıpkırmızı olan rahip derhal elini çekerek rahibeye özürlerini sıralar. Bir müddet sonra aklı tekrar karışır ve vites değiştirme bahanesiyle rahibenin bacağına tekrar dokunur. Ve rahibe aynı soru ile karşılık verir. Rahip, yüz yirmi dokuzuncu kuralı hatırlıyor musunuz? Utancından yine kızaran rahip elini çeker ve affedersin kardeşim, insanoğlu zayıf düşebiliyor der. Kiliseye vardıklarında rahibe arabadan iner ve tek kelime söylemeksizin çok manalı bir bakış fırlatarak kaybolur.
Rahip aceleyle içeriye koşturur ve bir İncil alarak yüz yirmi dokuzuncu kuralı açar. yüz yirmi dokuzuncu kural şöyle demektedir. İleriye gidiniz, daha yukarılarda arayınız. Orada güzellikler bulacaksınız. Bu hikayeden çıkartılacak ders, görev alanınızla ilgili her zaman bilgili olun. Aksi takdirde fırsatları kaçırabilirsiniz.